Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl Dandys World oynanacağını göstereceğim. Videoyu sonradan seslendiriyorum. O yüzden uymayabilir. Buradan şey alınıyor. Karakterler alınıyor. Oyunun nasıl oynanacağını öğreteceğim şimdi. Burayı hızlandırıyorum. Tamam, geldik. Ne ara gördü? Bir canım gitti bile. Neyse. Şimdi oyunda şu yerdekileri toplayıp kapsülleri dolduracağız. Bu topladıklarımızda işte en baştan karakter alıyoruz. Şimdi mesela ilk kapsülü dolduracağım. Hızlandıracağım yine. Tamam. Şimdi öbür kapsül, buraları full hızlandıracağım yaparken. Tamam, yaptım sonunda. Şimdi şu kapsülü alacağım. Tamam. Şimdi ilk kata sonra yine ilk kata sonra biter zaten. Ben size hızlandırdım o yaparken de o bayağı sürdü. Tamam. Yine canavarlardan kaçacağım. Neyse. Neyse, hadi bay bay. Siz anlamışsınızdır zaten. Buraları hızlandırdım. Bay bay. Kapatamıyorum.